XO Yusuf'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar kupamız beş bin iki yüz kırk dokuz kupa. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Emre Az. Ee, arkadaşlar bizim dört tane bu arada hesabımız var. Sarı Kaplan arkadaşlar benim. Ee, arkadaşlık isteği yollamayı unutmayın. Ondan sonra Legend Crow benim biziz. Ee, Legend Crow. Bu Adem Yunus Emre kardeşimin hesabı. Bu da kardeşimin. Bunlar Sarı Kaplan benim hesabım ve kardeşim de burada.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar ve kum oynuyor. Şimdi biz de Brawl Stars oynayacağız. Ee, bir görevlere bakalım ilk önce. Piper var. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdik. Daryl vardı orada. Barley.
Oh, too bad.
Daryl var. Orada dikkat edelim. Daryl'ı almam lazım. Aldım, güzel. Yükleri de alayım. Birinci olmam için. Arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyordu. Kusura bakmayın.
Kum, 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 kum.
Şimdi gideceğiz, adam bulacağız. Şöyle ortada biri var mıdır?
Hmm.
Kimse yok mu? Aha, kar var herhalde. Kar, kar bu arada ortada, onu gördüm. De ortada nerede ya? Bir dakika. Ortada nerede abi? Ortada olduğunu biliyorum. Lan sen ne ara oraya gittin?
Orada. Ha, adam bak orada.
Eyvah, onu almamalı. Helal. Tamam arkadaşlar, kazandım. Ve XO Yusuf her zaman birinci olur. Şöyle bir numarasınız, kazandın. Şimdi arkadaşlar. Burada kaç kişi öldürdüm? Üç kişi öldürmüşüm.
Üç, üç.
Bu arada kaç? sekiz yüz yetmiş altı jeton verdi.
Oha.
Çok iyi verdi. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan maça girdik.
Gale varmış. Gale'ı bir kovalım burada. Şöyle git. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videolarını istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup yorumlara yazmayın. Bu video on like gelirse bunun devamı gelecek. Eyvah. Bırak şöyle. Derken bir dakika. Biz mi öldürdük? Güzel.
Bless your heart.
Sanki öldü bir şey öldürmüştüm. Şöyle bunu alalım. O da gitti. Ortada biri vardı. Kimdi o? Daryl mı vardı? Aha! Oo, tek attım, tek attım, tek attım, tek attım.
Abi tek maç değil.
Evet abi bir vurdum adamlar öldü.
Ha.
Bu arada bir tane daha attık var.
Evet, tek şimdi de basit ya.
Ya bilmiyorum. Öyle deme.
Ya basit o.
Ultisine bile attım.
Ya basit.
Ama öyle deme aşkım, deme öyle.
Hı. Hı.
Bak adam iyi oynuyor. Bu arada tek attı.
Evet. Ben de dedim ki
Ve bu arada beş kişi öldürdük. Gene yüzde otuz altı geldi abi, jetonlar çok fazla geldi.
Evet. Hı?
O zaman arkadaşlar üçüncü maçımıza geçelim.
Bye.
Evet arkadaşlar maça girdik. Hank vardı gitti ama. Şunları almam lazım.
Ne diyorsun? Neymar.
Şöyle. Tik var. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Bana ne?
Geldim arkadaşlar geri. Öldüm bu arada ya. Helal lan, çok teşekkür ederim. Helal lan Tara, seni sevdim. Hey, çok özür dilerim, pardon ben bulamayacağım sizi.
Abi şey.
Tara bana vurma sakın. Tara arkadaş olmuştuk ama. Hani sen beni korumuştun Tara. Tara hani sen beni korumuştun ama. Hani arkadaş olmuştuk. Aga be. O zaman hemen diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Tekrardan maça girdik ve dokuz kişi kaldı. Hemen şu. Abi o Tara'ya çok sinirim. Ama bu ne ya?
Abi ya.
Hmm.
Bu sefer videoyu durdurmayacağım ya. Direkt gireceğim. Çok sinirimi bozdu. Piper da ne bileyim ya. Görev var diye alıyorum. Normalde Spike falan alacağım. Arkadaşlar bu arada kardeşim de burada kullan oynuyor. Ne haber Yunus Emre?
İyi abi.
Arkadaşlar bu arada kardeşime hesap açtık. Exo Yunus Emre gidip kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz. Mutlu edelim Yunus Emre'yi.
Evet arkadaşlar.
Bak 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 şimdi taktiğe bak. Arkadaşlar bak. Yakından öldürdüm.
Kimi öldürdü?
Aslında Poco'yu öldürdüm. Bu arada Bo'yu öleceğim mi?
Ay yakından ölürse.
Öldüm. Ay çok iyi aldım bu arada. Öldüm dedim, çok iyi aldım. Bu arada var ya birinci olabilirim ha.
İkinci olacak.
Abi sen nasıl kaçtın ya? Yes, son bir kişi kaldı. Primo. El Primo. Üç yüklü aldım ki seni. Herhalde. Lan yok oğlum, zorluyor ha Primo'da.
Hmm. Hmm.
Biliyor çünkü.
Ya.
Tamam arkadaşlar. Bu arada e, Primo'yu almam lazım benim.
Hadi.
Birinci olduk. Orada görev oldu. Ne geldi bu arada? elli iki.
Oh.
on tane şey gelmiş, tamam.
Ama
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Daha çok videoların böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp yorumları yazın. Kendinizi belirtin. Bay bay. Hoşçakalın. Allah'a emanet.